Evet, çok mutluyum. <laughs> Gerçekten.
Evet. Yüzünüzdeki tebessüm zaten anlaşılıyor.
Evet.
Neden tebessüm ediyorsunuz mesela?
<laughs> Evet. Hayalimdi yani. Gerçekten çok istiyordum. Torunlarımla, eşimle bisiklet sürmek, öğrenmek ama yani korkuyorum gerçekten.
Evet.
Şener Bey bana cesaret verdi. Yani bilmiyorum.
Eşinizin de desteğiyle İlhan Bey'in.
Eşim daha çok destek verdi. Teşekkür ederim.
Bir telefona baktı her şey.
Evet, bir telefona baktı.
<laughs> O telefon öncesinde gelmemek gibi bir düşünceniz vardı, korkularınız vardı.
Çok mutluyum. Herkes, evet tabii ki vardı yani. Ben eşime dedim. Yok ya ben yapamayacağım herhalde. Ama yani mutluyum. Başaracağım herhalde. <laughs>
Başaramayacağınız diye bir şey yok zaten.
Evet.
Çalışmayla ilgili bir şey. Siz de zaten daha ilk dersten sürmeye başladınız.
Evet. Evet.
İkinci derste biraz daha ince işlere çalışıp daha da iyi bir noktaya geleceksiniz.
İnşallah yapacağım.
Sonrası tamamen sizin artık kendi bisikletinizi alıp sürmenizle ilgili bir konu.
Evet. Eşimle beraber
Tabii eşinizin biliyor olması güzel bir nokta.
bisiklet süreceğim.
Size destek olacak birisi var. Sürerken yanınızda olacak biri.
Evet. Gerçekten beraber
Korkularınız nelerdi mesela?
kulağımı düşeceğim, yerimi kıracağım yani onlar da.
Ama böyle bir durum olmadı.
Öyle bir durum olmadı şükür.
Evet, çok güzel bak.
Güzelmiş ya. Herkese tavsiye ediyorum yani gelsinler öğrensinler.
İyi.